Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Kore maskesi deneyeceğiz. Şöyle başlayalım o zaman. Deneyelim bakalım. Koku alamıyorum. Hafif bir koku var böyle. Uy, bu ne? Dur şu alt şey yapayım şöyle. Uy, yapış yapış sümük gibi. Uy. Bunun göz tarafı yok ha. Aha, yaptım. <laughs> Nasıl yapıyor? Aa, gözüme değmesin ha bu. Ay. Şöyle bakın, böyle duruyor suratta. Çok bir ferahlık var şu anda, hafif böyle ıfıl ıfıl. Bekleyeceğiz bakalım. Kaç dakika bekleyeceğiz? 10 10 after 10 20 dakika, 10 20 dakika sonra çıkaracağız yani. Bekliyoruz. Evet, çıkartıyoruz. Bakalım bir şey değişecek mi arkadaşlar? Değişti mi? Değişti sanki bir şeyler. <laughs> Bir şey kokmuyor yani, bir şey kokmuyor neyse. Şey yapalım da. Ha. Ver bir sonra başka ha. Ha. Hı. Değişti mi sizce bir şeyler? Bir parlaklık falan oldu mu? Yorumlara bekliyoruz. Sus sus sus.